Bu ne güzel şehzadeler, bu ne güzel Manisa.
Şehzadeler de zor bir ilçemizde aslında. Mevcutta da AK Parti Belediyesi vardı. Hatta kim, kimsenin en başta inanmadığı, kazanılamayacağını düşündüğü, işte, işte kazanamazsınız ama işte falan gibi e, yorumlar da karşılaştı. Hatta bazı partilerimizin bile inanmadığı, kazanacağımızı düşünmediği bir ilçeydi. Ama ben e, şöyle inanıyorum, biz kadınlarla çok güzel bir bağ kurduk burada. Hem e, evlere girdik, hem kadınlarla toplantılar yaptık, bir araya geldik. Hem de aslında sosyal medya üzerinden çok güzel bir iletişim kurduk. Kadınlar o kadar güzel mesajlar atıyorlar ve e, taleplerde bulunuyorlardı ki o kadar güzel talepler, yani e, kendilerini ifade eden ve e, bir kadın başkanın gerekliliğini e, anlatmaya çalışıyorlardı. Güzel oldu. Şu an e, kadınların çok daha mutlu olduğunu ve e, çok daha fazla ilgi gösterdiğini görüyorum. Ben işte yürümeye çalışıyorum ama ve normal şartlarda beş dakikada gideceğim yolu kırk beş dakikada falan ancak gidebiliyorum ya da bir saatte. Herkes gelip konuşmak istiyor. İşte bir belki mutluluğunu paylaşmak istiyor. Bir kadın belediye başkanı olduğu için işte yanınıza ziyarete gelmek istiyoruz gibi ya da fotoğraf çektirmek istiyor. İyi dileklerini belirtmek istiyor ve bunların çoğunluğu da aslında kadınlardan oluşuyor. Ben zaten gençlik örgütlerinden beri bu partinin içerisindeyim. Gençlik kollarında çalışmaya başlamıştım. Önce ilçe Gençlik Kolları Başkanlığı görevini yürüttüm. Sonra iki dönem İl Gençlik Kolları Başkanlığı görevini yürüttüm. Hatta mevcut Gençlik Kolu Başkanı iken bundan dört yıl önce ana kademe il başkanlığına aday olmuştum. Bu defa da belediye başkan adaylığı için başvuru yaptım ve parti dışındaki bir yer için ilk başvurumda esasen. Evet, kadın olmak zaten bu ülkede çok zor bir şey ve e, siyaset yapmak aslında daha da zor. E, bu iş hayatında da böyle, özel sektörde de böyle, maalesef siyasette de böyle ama e, örgütten geldim ve tüm örgütü tanıdığım aslında e, çok da emeğim olduğu için en azından bir nebze orada e, daha kolaydı benim için. Böyle işte ha, evli misiniz, şöyle mi, böyle mi, nasıl yöneteceksiniz, daha çok gençsiniz gibi tepkiler olur. Hatta böyle ay çok da zayıfmışsın, nasıl yapacaksın falan gibi bile e, tepkiler aldık maalesef. Ama yani e, çok da moralimi bozmadım. Herkese e, bir şekilde, hatta şey demişler, çok da zayıfmışsın, nasıl yapacaksın diye. E ne güzel, çok rahat koşabilirim bakın falan diye böyle cevaplar üretiyorduk. E, o yüzden e, çok çok kötü şeylerle karşılaştığımı söyleyemem. Sadece en başta el sıkmamalar beni çok üzüyordu. E, kadın diye el, elimi sıkmak istemiyorlardı. O çok üzüyordu. Zamanla ona da alıştık. Ben de el sıkmamaya alıştım. Çok çok kötü yaşadığım bir şey olmadı. Bence bunun ana temeli öncelikle e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde gerçekleşen köklü değişim.
Ee, Özgür Özel Genel Başkanımızın genel başkan olması, partinin vizyonunun değişmesi, gençlere ve kadınlara daha fazla yer açılması. Zaten bu da göründü. Bugünün mesela tarihinde İzmir'in altı kadın belediye başkanı varken bugün dokuz kadın belediye başkanı halihazırda İzmir'in ilçelerini yönetiyor. Ee, keza Manisa'da hiçbir ilçede daha önce bir kadın belediye yönetmemişken bugün en azından biz merkezdeki bir ilçede belediyeyi yönetiyoruz. Ailem hep benim arkamdaydı, hep yanımdaydı, hep destekti. Ama bizim ailemiz çok geniş bir aile. Yani e, akrabalarım çok fazla. İşte babamın teyzeleri, halaları, kendi teyzelerim, e, amcam, dayım. Onların dışında hani daha uzak o çember aslında çok geniş ve hepsi sağ olsunlar seçim boyunca çok çalıştılar. Koldareliler de çok fazla sahip çıktılar bizim köyümüzün kızı diye. Hangi parti olduğuna bakmaksızın, yani AK Parti seçmeni olanlar, AK Parti üyesi olanlar, hatta yöneticilik yapmış dahi olanlar, AK Parti, M H P, İYİ Parti hiç fark etmeksizin hepsi desteklediler. yüzde altmış sekiz yetmişi verimli tarım arazisi olan bir ilçeyiz biz. E, tarımın, çiftçiliğin ön planda olduğu. Bunun için amacımız kooperatifler kurmak, üreticinin ürünlerine alım garantileri vermek, lisanslı depoculuk hizmetleri yapmak, e, ürünümüzün hani katma değerli olarak e, satılmasını aslında sağlamak. Bunlar için kolları sıvayacağız. Kooperatifçilik tarım için bence olmazsa olmaz. Ve tarım son yıllarda burada hep geriye gitmeye başladı. Bu zengin topraklarda yoksulluğu yok edebilecek gücü oradan yaratacağımıza inanıyoruz. Bunun yolu da kooperatiflerden geçiyor. Hem kadın kooperatiflerim, iki bin yirmi dört yılındayız. Evet, uzaya insan göndermekle övünüyoruz ama bizim yaptığımız kadın toplantılarında mesela diyoruz ki kadının sosyal hayata katılması çok önemli. Bunun için kreşler önemli olduğu kadar sadece kentin merkezindeki kurslar, el işleri, istihdam, iş edindirme kursları değil, onları mahallelerine götürmemiz gerekiyor ki aslında ona katılmalarını kolaylaştıralım. Bizden e, istenen hep e, öncelikli kurs okuma yazma kursu oldu kadınlarda ve ben çok çok üzüldüm. Yani iki bin yirmi dörtte kadınların bizden hala okuma yazma kursu talep ediyor olması bence utanç verici yani. Hani bunu çoktan çözmüş olmamız gerekiyordu. En kısa zamanda onları da faaliyete geçireceğiz.